Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tamam devam edelim. 1010 puanla dur, Injustice 10 puanlık bir şey var mı? Boş. Burası boş. 10 puanı şuraya atalım direkt. O çok şekil. Tamam. Injustice yine bomboştur. Evet, tahmin ettiğim gibi. <laughs> Jackpot'a bakalım. Hala bir tek vermedim. 1.73 falan, tamam. Neden girmiyorlar ki, neyse dur. Aa dur, birisi girdi. Ses duydum. Demiştim 10'a 10. Hadi bakalım. 10'a 10 devam ediyoruz.
You picked the wrong fool to jack, jack.
Şimdi sayalım. Kaç tane o adamda var? Bir de şu şeyden. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Peki burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tanesinin 6'sı hep o şeyler. Benim şu haklarında kötü bir şey olduğunu düşündüğüm adamlar. Şimdi 1.11'e getirirsem, şimdi bunun 1.01'i 10 puan ediyor galiba, değil mi? 1.10'u 100 puan ediyor.
Burası nerede? E burada da bir graffiti.
Şöyle 1. Dur. 113. Şurada alalım aynen.
Şimdi sandıklara.
1113 olacak ya. Öyle alalım. 1.90'a çıktı. 1.2'ye çıktı. 3'e çıkarsa basmayacağım. 3'e çıkmazsa basacağım. 3'e çıkıyor. 3'e çıktı. Aa! Aha! İşte bu benim için bir işaret. Bu benim için bir işaret. 3'e çıkmadı. 2.99'a takıldı ya. Bu benim için bir işaret. Evet, güzel. Tamam. Umarım şu 3 yazdım diye 3 puanımı da verir. Umarım.
Ya.
<clears throat>
Kanser Kelebek. Gelsin.
Hayır, vermedi. Peki.
Akansı girmeye çalışıyorum.
O zaman biz de 10 basıp 1.3'e kadar bekleriz hadi. Make bet hadi. 10 bastım. 1.3'e kadar bekleyeceğiz. Çıkar mı? Çıkar. Çıktı.
Aa.
Güzel.
Tamam.
Tamam, şimdi biz şuradan withdraw diyelim. Şu bitsin de be. Of, 3'e kadar çıkar bu bak. 3'e kadar çıkar. Çıkar bu. Çıkmadı, neyse. Güzel. Withdraw diyelim. USPS. Hı. Şöyle withdraw diyelim arkadaşlar. You have not enough money. Aa, 33'müş bu. Ben 13 sanıyorum. Tamam. 13'ü 33 istiyor değil mi? Dur, 1133'ü 1.01'e basalım. 1.01 kaç eder? 1.1'i 100 puan ediyoruz. 1.01'i 10 puan eder. 1.03 yapalım. Make bet. Tamam, güzel. Collectlendi. Güzel. Ha. 1146'ya çıktım. O da iyi. Tamam. Şimdi search deyip USPS çekiliş de olacak arkadaşlar. O yüzden kaç, 13 puanım kaldı. Tamam, internetten şöyle hallederiz. Gördüğünüz gibi gerçek. Umarım üstüne sticker vardı. Of!
Sen neden?
Uf abi, var ya. Var ya bu müthiş. Bak üstünde bir de abi mühürlü mühürlü yapıştırma mı? Of abi. Abi müthiş. Güzel, tamam. Şimdi bakalım 21. sayfada ne var? Çekiliş için AWP Safari Mesh mi versem acaba? 13 puanımız var değil mi? Jackpot 13 puana gireceğim. 13 puana girdim. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. 148 puana bir silah alırım çıkarsa. Size çekiliş için. Umarım çıkar. Olmadı şey yaparım.
Çıkmadı arkadaşlar. Bu yüzden ucuz olduğunu biliyorum ama şey yapacağım arkadaşlar. Bu yüzden size şöyle bir saniye. Şöyle direkt profil adını değiştireceğim. Dur. Direkt şöyle bir Steam açalım direkt. Heh. Arkadaşlar sen sus. Sen sus. Heh, tamam, susturduk. Bu yüzden arkadaşlar şimdi ben bunu çekiliş yapıyorum. Tabii <laughs> 0.5 kuruş ne olacak? Yoksa güzel bir şey çekiliş yaparım ama kanalımız biraz daha büyüdükten sonra ne kadar çıkartmışız? Güzel. 5 liraya çıkarmışım. Kanalımız birazcık daha büyüdükten sonra daha büyük şeyler yapacağım. Şimdi ben bu mühürlü graffiti çapraz bıçaklar şiddetli menekşe. Bunu hediye ediyorum. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey, bu sefer önceki gibi çekiliş yapmayacağım. Yapmanız gereken tek şey, kanalıma abone olup bu videoya like atıp linkinizi yorumlara atmanızı istiyorum. Trade linkinizi yorumlara atmak istiyorum. Önceden Destroyer'en kazanmıştı AWP'yi. Ona attım trade linkinden. Bu sefer de kazanan kişiye atacağım bunu arkadaşlar. O 3 gün bekleyeceğim. 3 gün katıldı, katılmadı, katılan katıldı, katılan katılmadı. Ona göre vereceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.